Tanzimat birinci dönemde diğer önemli bir sanatçımız Ziya Paşa. Ee, Ziya Paşa'nın en önemli anahtar kelimesi ikilem şairi olmasıyla karşımıza çıkar. Yani hani bir şey olarak düşündüğümüzde, onu tanımlayan bir ifade olarak düşündüğümüzde ikilem şairi olması, tezatlar şairi olması genellikle onun için kullanılan ifadelerdir. İkilem şairi olması ne demektir gençler? Ziya Paşa devamlı eski edebiyat ve yeni edebiyat arasında gitgeller yaşamıştır. Biraz sonra bu gitgellerinden bahsedeceğim. İşte bu e, eski edebiyatla yeni edebiyat arasındaki gitgeller yaşamış olması ona ikilem şairi denmesine sebep olmuştur. Demek ki bu ikilem şairi ifadesi Ziya Paşa için önemli olacak. Şimdi bu ikilem şairi olmasını açıyorum. Ziya Paşa Şiir ve İnşa isimli bir makale yazmıştır. Şiir ve İnşa'nın makale olduğunu unutmayalım lütfen. Şiir ve İnşa isimli makalesinde divan edebiyatını eleştirmiş, halk edebiyatını göklere çıkarmıştır. Ee, özellikle işte e, divan edebiyatının artık bizim edebiyatımız olmadığını, soyut bir edebiyat olduğunu bunlardan bahsetmiş. Halk edebiyatı tarzında işte şiirler yazılması gerektiğini düşünmüştür. Daha sonra aynı Ziya Paşa Harabat isimli bir antoloji yazmıştır. Antoloji şiir seçkisi, seçkisi anlamına geliyor. Hatta divan şiiri antolojisidir gençler bu eser. Bu Harabat'ın ön sözünde biraz önce şiir ve inşadaki düşüncelerinin tam tersini savunmuştur. Bu sefer de divan edebiyatını göklere çıkarmış, halk edebiyatını yerin dibine batırmıştır. Hatta halk edebiyatı şairlerinin şiirlerini maalesef eşek anırmasına benzetecek kadar biraz önceki şiir ve inşadaki fikirlerinden caymıştır diyebiliriz. Şimdi şöyle aklınızda kalsın. Bununla ilgili böyle hangisinde divan edebiyatıydı, hangisinde halk edebiyatı diye karıştıracak olursanız ben şöyle yapıyorum. Karıştırmıyoruz. Halk, harabat, ha, ha, harabat, şöyle sildim ha'yı. Ne ha ile başlıyordu? Halk edebiyatı ha ile başlıyordu. Ziya Paşa da harabatta halk edebiyatını sildi. Yani artık halk edebiyatını savunmuyor, divan edebiyatını savunuyor. Eğer böyle bir soruyla karşılaşırsanız bu şifreden yola çıkarak da aklınızda tutabilirsiniz. Ziya Paşa'nın hece ölçüsüyle yazmış olduğu bir tane türkü dışında bütün şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmıştır. Sanki bu türküyü de bu şiir ve inşa döneminde yazmış olabilir mi? Hani bir heves etmiştir hece ölçüsüyle şiir yazmaya falan. Normalde Ziya Paşa, Namık Kemal gibi sanatçıların Encümeni Şuara'da olduğunu biliyoruz. Hep böyle divan tarzı şiirler yazıyorlardı, okuyorlardı. Ee, aslında o gelenekle yetişmişlerdir. Ama işte e, böyle bir hece ölçüsüne heveslenme, halk şiirine heveslenme her iki sanatçıda da var. Ama e, her ikisi de aslında e, tam bir e, bunu gerçekleştirmişlerdir diyemeyiz. İşte Ziya Paşa da bunlardan birisi. Hece ölçüsüyle sadece bir tane türkü var. Bunun haricinde bütün eserlerinde aruz ölçüsünü kullandı. Ziya Paşa için en önemli anahtar kelimelerden diğeri terkibi bent ve tercihi bent nazım şekilleriyle ünlüdür. Hatırlıyorsanız divan edebiyatında bizim kim vardı? Bağdatlı Ruhimiz vardı. Biz ona tuz ruhu diyorduk. E, sosyal eleştiriler yapıyordu, hicivler yazıyordu. E, Bağdatlı Ruhi'nin de terkibi bent ve tercihi bentlerine bir sürü nazire yazılmıştır. üç yüzden fazla nazire yazıldığı bilinir. E, bu nazirelerin en güzel, e, güzellerinden birisi de Ziya Paşa'ya aittir. Ziya Paşa da e, Bağdatlı Ruhi'nin nazir, e, şiirine, terkibi bendine nazire yazmıştır. Dolayısıyla terkibi bent ve tercihi bent nazım şekli dendiğinde Tanzimat edebiyatı için söylüyorum. Aklınıza Ziya Paşa gelecek gençler. Ziya Paşa Hikemi şiirin en önemli, hatta son temsilcilerinden birisidir. Hatırlıyorsanız bir, biz hikemi şiiri e, divan edebiyatında Nabi, Abi şeklinde şifrelemiştik. Hikemi şiirin en önemli temsilcisiydi. Tanzimat edebiyatında da Ziya Paşa hikemi şiirin, e, öğretici şiirin en önemli temsilcilerinden birisi. Hatta Ziya Paşa'nın e, şiirlerinde kullanmış olduğu bazı mısralar, bazı beyitler zamanla atasözü ve özdeyiş niteliği kazanmıştır. Bunlardan hatırlatmak istiyorum size. Şimdi çıkmış soruyu da paylaşacağım. İşte aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Nus ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir gibi e, ona ait olan mısralar zamanla atasözü ve özdeyiş niteliği kazanmıştır. Hemen yeri geldiği için e, bu konuyla ilgili çıkmış bir Ö S Y M sorusunu paylaşmak istiyorum. Gerek sosyal, gerekse metafizik konularda yazdığı şiirlerindeki ahlakçı ve, ve filozofça tutumuyla Ziya Paşa, divan şiirindeki hakimane şiirin son temsilcisi ve halk filozofu unvanını kazanmıştır. Bu tarz şiirlerinden birçok beyti ve dizesi birer atasözü sağlamlığı ve sevimliliğiyle belleklerde yer etmiştir. Bu parçadaki açıklamaya göre aşağıda verilenlerden hangisinin Ziya Paşa'ya ait olduğu söylenemez. İşte eğer ezberinizde varsa Ziya Paşa'ya ait bazı beyitler hemen bu soruyu kolaylıkla çözebileceksiniz ama yine de çözülür. A. İdraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi o kadar sıkleti çekmez. Namert olayım çarha eğer minnet edersem, cevrinle senin ben keder etsem mi sanırsın? Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde.
Pek rengine aldanma felek eski felektir. Zira feleğin meşrebi nazı dönektir. Son seçeneğimiz. Ne kaldı ruha teselli şaraptan başka? Boğaz'da üç gecelik mahtaptan başka. Şimdi okurken siz de dikkat ettiniz. Bu soru karşınıza zaman zaman da çıkacaktır. Cevabımız Edirne. Çünkü Edirne'de hikemi özellik görmüyoruz. Şaraptan ve aşktan bahsetmiş. Tamamen işte Ziya Paşa'ya, onun toplum için sanat yapma görüşüne ters olan bir beyitle karşı karşıya kaldık. Ziya Paşa'nın e, şiirlerini toplamış olduğu Eş'ar-ı Ziya isimli bir şiir kitabı vardır. E, bunun haricinde Zafername isimli e, hiciv türünde bir eseri vardır. E, Ali Paşa'yı eleştirmiştir. Rüya isimli edebiyatımızda habname, yani rüya tarzında yazılmış olan ilk name özelliği de gösteren eseri vardır. E, röportaj özelliği de göstermektedir. Yine aslında Ali Paşa'yı eleştirmiştir. Bir de Defteri Amal isimli batılı anlamda ilk anı özelliği gösteren çocukluk anılarından oluşan Ziya Paşa'nın anı kitabı vardır. Bunun haricinde gençler Ziya Paşa aynı zamanda çeviriler de yapmıştır. Özellikle Fransız edebiyatında. Gördüğünüz gibi anahtar kelimeleriyle ön planda olan bir sanatçı, akılda kalması kolay olan bir sanatçı. Ziya Paşa da bu şekilde görüşmek.